Beş Soruda Bir filmin bu bölümünde kimlik oluşturmak ve bir kimliğe ait olmak temalarını farklı bir hikayeyle ele alan, konusu gereği bu dünyada bir başkası olmayı istemenin sıkça sorulduğu aykırı bir filmi ele alıyoruz. Nobody From Nowhere. Hayatından tümüyle sıkılmış bir emlakçı olan Sebastian, müşterilerinin görünüşlerini birebir kopyalayarak onlar gibi yaşamaya çalışır.
C'est plein sud.
Gün be gün bir saplantı haline gelen bu alışkanlık, onu beklenmedik olaylarla karşı karşıya bırakacaktır. Yönetmenliğini ve senaristliğini Mathieu Delaporte'un yaptığı filmde, başrol oyuncusu Mathieu Kassovitz, aynı zamanda yıllar önce Amélie filminde de çöpe atılan fotoğrafları biriktiren bir adamı oynuyordu. Mathieu Kassovitz, Münih, Milattan sonra Babil gibi Amerikan filmlerinde rol alsa da filmografisinin çoğunu Fransız filmleri oluşturmaktadır. Filmin rahatsızlık veren gerilimi, hikaye ilerledikçe kendisini dramanın iç burkan duygularına bırakıyor. Sinema tarihinde plastik makyajın kullanıldığı çok fazla soygun filmi vardır. Ancak Nobody From Nowhere, plastik makyajı yeni bir hayatı yaşamak açısından ele alarak farklı bir yerde duruyor.
Bonjour, je suis Charles Beaumont. Bonjour.
iki bin on dört yapımı film, dünya çapında altı yüz yetmiş dokuz bin dolarlık bir hasılat yapmış. Ancak filmin heyecan dozunu düşürmeyen ve izleyeni sorgulatan yapısı, hak ettiği değerin zamanla görülebilme ihtimalini güçlendiriyor.
Fransa sokaklarının karanlık atmosferini iyi yakalayan film, sanat yönetmenliğiyle de kendisine hayran bıraktırıyor. Ana karakterin makyaj çalışmaları yaptığı laboratuvardan bir keman virtüözünün evine kadar her detay incelikle düşünülmüş. Mekan geçişleri arasında değişmeyen soğuk renk tonları da filmin şiir gibi akmasını sağlamış.
Alors, on n'embrasse plus son vieux père.